Memur bey, yerleri süpürsem olur mu? Cezamda indirim olur mu?
Tabii efendim, ne demek ne demek, siz yerleri süpürün biz sizi bırakırız.
Olur olur. Olur. Temizleyin. Temizleyin şurası.
Ne desem ikna edemiyorum. Engin, ben artık fotoğrafçılıktan sıkıldım. Bana güzellik merkezi al.
Tamam karıcığım.
Artık güzellik merkezim olacak. Yarın açılışımız var. Herkesi bekliyoruz. Enerji. Gidelim hemen hazırlıklara başlayalım.
Evet. Yeni malzemeler de alalım.
Evet arkadaşlar, açılışımıza hoş geldiniz. Artık herkesi bekliyoruz. Manikürler, pedikürler bizden sorulacak. Hadi gel kızım, içeri girelim.
Evet. Tamam. Buraları da hazırladık.
Saçlarınızı burada böyle oturup yapacaksınız.
Evet.
Güzellik salonumuzun her yerini gösteriyorum size. Gelmeyi ihmal etmeyin sakın. Büyük kampanyalar yaptık. Güzel indirimler olacak sizler için. Güzelleşeceğiz hep birlikte. Büyümeye başladı güzellik salonumuz. Bir sürü şube verdik. Zonguldak, Ankara, Karabük. Bütün her yere vermeye başladık. Engin'i arayayım de.
Dırıt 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 dırıt.
Engin, bana havuzlu ev al.
Tamam karıcığım, hemen alıyorum.
Şimdi bir sürü alışveriş yapmam lazım. O kadar şey almam lazım ki yeni eve geçerken güzel güzel indirimlere, alışverişlere bakalım ne var ne yok. Yeni bir havuzlu eve geçiyoruz. Evime neler almam gerekiyor? Bana resimlerini, bana linklerini atmayı unutmayın. Resimlerini, linklerini atın. Ben de ona göre alışverişimi yapayım evime. Gidelim bakalım yeni havuzlu evimize.
Merhaba Dilan Hanım. Hoş geldiniz. Ben Şule.
Hoş bulduk Şule.
Her şeyinizi hazırladık. Yatak odanızı, giyinme odanızı, her şeyi hazırladık.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buraya kadar geldim, yoruldum. Bana bir Türk kahvesi yap şöyle bakalım. Ben de oturayım, dinleneyim.
Tamam efendim.
Kafamda bin sekme açık. Hangi birine yetişeceğimi şaşırdım artık. Ona mı yetişsem, buna mı yetişsem bilemedim. Estetiği ayrı, güzellik merkezi ayrı. Bir de şimdi inşaat sektörü çıktı. Ne yapacağız bilemiyorum yani. Kahvemi içeyim de bir kendime geleyim. Kafam toparlansın bari.
Kahveniz hazır efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Engin, bana yiyip yiyip kilo almamak için bir vücut al.
Ben sana doğum günü hediyesi aldım. Dışarı çık da bak bakalım.
Niye acaba? Hemen çıkmam lazım. Ay, bunu mu aldın bana? Canım kocacığım benim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Tam da istediğim bir arabaydı. O kadar çok istedim ki sonunda dayanamadı, kocam aldı bana. Her şeyin en güzelini hak ediyorum ben. Siz hak etmiyor olabilirsiniz. Ama benim kocam bana alıyor. Hak ediyorum ben. Ay, çok mutlu oldum. Hemen bunu Instagram'da paylaşmam gerekiyor. Bakın, istediğim arabayı sonunda kocam bana aldı. Çok teşekkür ederim. Canım kocacığım benim. Madarax ve sabun yapma zamanım. Güzelce cildimi arındırayım makyajdan.
Bir havuza girmek iyi gelecek bana. Kızım hadi sen de gel havuza.
Anne derslerim var.
Havuz iyi geldi bana. Üstümü giyineyim. Engin bana şarkı al. Enerji demek istiyorum. %100 enerji. Nasıl enerji? Allah'ın lütfu bana bu enerji. Artık sizin bu yalan haberlerinizden bıktım. Nasıl insanlarsınız ya? Biz ekmeğimizde çalışıyoruz güzelce. Bizimle alıp veremediğiniz ne hiç anlamış değilim. Yalan haberlerle bizi karalıyorsunuz. Yok kara para aklamışız, yok şöyle yapmışız, yok böyle yapmışsınız. Onları yapan kesin sizlersiniz. Bizleri böyle iftiralar atanlara Allah sizi bildiği gibi yapsın. Puh! Reziller sizi.
Açın kapıyı polis.
Açın kapıyı.
Polis mi? Ya neler gelecekti daha başımıza? Ne oluyor ya? Ne oluyor memur bey?
Çabuk bizimle karakola geliyorsunuz. Hakkınızda ihbar var.
Tamam hemen geliyoruz.
Vergi kaçırma, kara para, yolsuzluk.
Ne diyorsunuz siz ama biz bunları yapmadık ki.
Çıkırt çıkırt çıkırt.
Ya biz bir şey yapmadık ama lütfen bırakın.
Yaptınız.
Benim bir evladım var ama. Benim iki evladım var ama yapmayın bunu bize.
Onu adliyede anlatırsınız. Çıkırt çıkırt. Size de kelepçe takıyoruz.
Ama neden? Suçsuzuz.
Suçsuz falan değilsiniz. Suç yapmışsınız.
Gereksiz.
Para çalmışsınız. Kırt çıkırt geçin buraya. Yürüyün.
Engin ne yapacağız biz şimdi? Bana avukat al çabuk. Ben orada kalamam. Hemen özgürlüğümü al bana. Evlatlarımdan ayrı kalamam. Ne yapacağım ben şimdi nezarethanede? Cildim mahvolur hep.
Kapandı. Kal burada.
Biz burada ne kadar kalacağız?
İfadeniz alıncaya kadar burada kalacaksınız.
Bu 4 gün kadar sürebilir.
Ama ben burada yatamam.
Yapacak bir şey yok.
Benim burada cildim mahvolur. Cilt bakım ürünlerimi istiyorum. Biz ne yaptık böyle ya? Nerelere düştük? Ben burada nasıl yaparım? Kalamam burada ben. Engin bana özgürlük al. Kalamam burada. <laughs> Memur bey yerleri süpürsem olur mu? Cezamda indirim olur mu?
Tabii efendim, ne demek ne demek, siz yerleri süpürün biz sizi bırakırız.
Olur olur. Olur.
Ne desem
Temizleyin. Temizleyin şurası.
ne desem ikna edemiyorum. Kaldım burada ben.
200 milyon vergi kaçırır olacağı buydu. Ne bekliyordunuz?
Evet ya.
Enerji dersiniz artık.
Enerji!
Dilenci.
Gelmiyor zıkkımın kökü.
Dilenci.